Öncelikle hoş geldiniz. Ee, ben şöyle kısa bir teşekkürle başlayayım istiyorum. Biz gençlere böyle bir fırsat sunan başta İnsan ve Medeniyet Hareketi'ne, ardından Haluk Nas'a ve bugün burada olmamızda çok büyük katkısı olan Fatih Hocamıza teşekkür ederim. Kendi ve sınıf arkadaşlarım adına. Ee, ben Şeyma NAS, Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Sosyoloji Bölümü mezunuyum. Ee, benim çalışma konum toplumsal değişim bağlamında kadınların evlilik ve boşanma algısı. Lisansım, hatta lisans tezim de izdivaç programları ile ilgiliydi. Kadınların eş seçimiyle alakalı. E, lisans hayatım boyunca oldum olası aile kurumuna çok önem verdim. Çalışmalarımı hep bu yönde ilerletmek istedim. Bugün de kendime bu konuyu seçmemin sebebi e, araştırmalarda boşanma sayısının gün geçtikçe arttığını fark etmiş olmam diyebilirim. E, bu oranlardaki artış dikkat çektiği için buna daha fazla değinilmesi ve çalışmalar yapılması gerektiğini düşündüm. Ee, ülkemizdeki oranların arttığını söyledim ancak bunu Avrupa ülkeleriyle kıyasladığımız zaman e, oran ciddi bir boyutta değil. E, hatta Avrupa ülkeleri ülkemizin iki katı boşanma sayısı diyebilirim Avrupa ülkelerinde. E, ama biz kendi ülkemizi kendi toplumsal yapısıyla incelediğimiz zaman, e, kendi değerler bağlamında incelediğimiz zaman bu boşanma sayısı araştırılması gereken bir boyutta. Bunun üzerine daha fazla çalışmalar yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, Avrupa ülkelerindeki sayının neden fazla olduğunu soracak olursak da bizim ülkemize nazaran toplumsal değerleri ve dini değerleri hala muhafaza ediyor olmamız kısmen görece değişir. Ee, boşanma sayılarındaki oranımızın artmamasında büyük bir etken. Literatür taraması yaptığımız zaman boşanmış kişilerle fazlasıyla çalışmalar yapıldığını görüyorum. Ee, Ama şöyle bir eksiklik fark ettim. Genelde çalışmaların çoğu boşanmış insanlarla neden boşandıkları üzerine yapılıyor. Bense biraz daha e, yani boşanmış ve nişanlı evli kişilerin yanı sıra bekarlara da söz hakkı tanımak istedim. Onların da fikirlerini merak ettim bir bekar olarak. E, bu konu hakkında ne düşündükleri belki ilerleyen zamanlarda herhangi bir politika için öngörü olabilir diye düşündüm. E, mülakatları toplam yirmi kişiyle gerçekleştirdim. Bunların üçü boşanmış, beşi evli, üçü nişanlı, dokuzu bekar. Dediğim gibi bekarların sayısını biraz fazla tutmak istedim. E, Ocak-Mart tarihlerinde yaptığım görüşmeyi, e, bu çalışma bir genelleme kaygısı taşımamakta. Yaptığım, görüştüğüm kişiler neticesinde yorumlarım sadece.
Boşanma oranlarının arttığını söyledim. Kabaca bir oranlara bakmak istiyorum. Hani tabloda sizler de görüyorsunuz. Özetlemek gerekirse on yılda bir şeklinde söyleyeyim. doksan altı yılında elli dokuz bin boşanma sayısı, iki bin altı yılında doksan üç bin, güncel olarak iki bin on altı yılında ise bu sayı yüz yirmi altı bine çıkmış durumda. Yani aslında ciddi bir artıştan bahsedebiliyoruz. Herhangi bir azalma ya da stabillik söz konusu değil. Peki oranlar neden artıyor diye bir soru sordum. Hani bunu da ben merak ettim. Bunu araştırdığımız zaman değişik birçok e, neden ortaya çıkıyor. Kabaca ve kısaca onlara da değinmek istiyorum. Örneğin sanayi devrimiyle birlikte toplumda gerçekleşen değişimle birlikte ülkemizde veya Avrupa'da fark etmez. E, kadınların iş hayatına atılmaları, eğitim hayatına dahil olmaları, kırdan kente göçler, e, erkeğin kente göçüyle birlikte ailesinin kırda kalması gibi birçok etken e, sosyolojik açıdan boşanma oranlarını etkiliyor doğal olarak. E, Nazlı da biraz bahsetti evlilik ve ailenin dönüşümünden. O yüzden çok değinmek istemiyorum o konulara. Ee, başka etkenlere de bahsetmek gerekirse örneğin bin dokuz yüz seksen sekiz yılında boşanma kanunu çiftlerin boşanmasında e, kolaylık sağlayan kanunlardan bir tanesi. Ama araştırmada şun, e, şunu da öğrendim. Pardon, iki bin dört yılında da bu kanun güncellenerek kadınların e, haklarını korumaya yönelik çalışmalar yaptı. Bu da kadınları belki boşanmaya cesaretlendirdi diyebiliriz. E, sonrasında yaka, e, toplumda yaşanan ekonomik krizleri de, krizlerin de boşanma sebeplerindeki artışlardan biri olduğunu söylemek mümkün. Örnek vermek gerekirse e, iki bin bir ekonomik krizi, iki bin sekiz iki bin dokuz ekonomik krizi boşanma oranlarında artışa sebep oluyor. Mesela iki bin yılında e, boşanma oranı yetmiş altı binken iki bin bir yılında bu sayı doksan bir bine çıkıyor. Ama araştırmalarımda şunu da öğrendim, hocalarım da sağ olsun. O dönemde sadece ekonomik krizler boşanma sebebi değil. İnsanlar anlaşarak da boşanabiliyorlarmış. Ee, kadının babasından emekli maaşını alabilmek için eşiyle anlaşmalı bir şekilde boşandığını duyduk. Çünkü malum ekonomik krizden dolayı bir şekilde ailenin geçinmesi gerekiyor. Ee, bir diğer konuda girişte de bahsettiğimiz gibi geleneksel ve dini yapının e, azalması, zayıflaması boşanma oranlarında artışa sebep olan etkenlerden. Ee, ülkemizin, hani bu başlıkta ülkemizi değerlendirdiğimizde bunu örnek vermek gerekirse batısı ve doğusu arasında boşanma oranlarında farklılıklar var. Batıda doğuya nazaran daha fazla boşanma gerçekleşiyor. Bunu da dediğimiz gibi geleneksel ve dini yapılara bağlamak mümkün ama bu tek etken diyemeyiz. Sonra boşanma sebepleri başlığımız var. Bu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın iki bin on dört yılında yaptığı, boşanmış kişilerle yaptığı Türkiye Boşanma Nedenleri Araştırması istatistiğinin ilk on maddesi. Hızlıca söylemek gerekirse yakın çevre, yani üçüncü kişiler dediğimiz, sonrasında duygusal ilişkinin yıpranması, aldatma, ekonomik sorunlar, şiddet, kötü alışkanlıklar, ev içi görev ve sorumlulukların yerine getirilememesi, yaşam tarzı, değerler ve hayat görüşündeki farklılıklar, cinsel hayatta yaşanan sorunlar boşanma sebeplerinde ilk on maddede yer alıyor.
E, kendi yaptığım görüşmelerde de şunu fark ettim. Bu listeye aslında paralel diyebilirim benim de boşanma sebepleri konusunda aldığım cevaplar. Ancak aldatma biraz daha yukarıda, yani duygusal ilişki ve aldatma üçüncü kişilerden daha çok duyduğum bir cevap oldu. Ee, boşan, evlilik ve boşanma algısı başlığı altında birkaç tane ana madde ortaya çıktı mülakatlar sonucunda. Bazı etkenlerden bahsetmek mümkün yani. Örneğin e, yaş etkeni evlilik ve boşanma algısında ciddi bir rol oynuyor. Ne gibi roller dersek, otuz yaş üzeri kadınlarla daha genç kadınlar evliliğe karşı bakış açılarında farklılıklara sebep oluyor. Mesela genç kadınlar evliliğe karşı daha romantik yaklaşıyorlar, daha duygusal yaklaşıyorlar. Ve genelde bu kadınların neden boşanırsınız sorusuna cevabı da aldatma oluyor. Sevdiğim kişinin beni böyle kandırmasına tahammül edemem şeklinde cevap veriyorlar. Ama ortalama otuz yaş üzerindeki kadınların e, evlilik algısı daha mantık çerçevesinde, daha kriterleri sağlam olan şeyler. Özellikle boşanmış kişilerin hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer şeklinde fazlasıyla mantıklı kriterler sergilediğini gördüm. Aynı zamanda genç kadınlar otuz ve üzeri yaşındaki kadınlara nazaran boşanmaya karşı biraz daha ılımlı bakıyorlar. Biraz daha neden olmasın, eğer çok zor şartlar altındaysam tabii ki boşanırım, bu dünyanın sonu değil şeklinde cevap veriyorlar. Ayrıldıkları bazı başlıklar var. Bunlardan bir tanesi de çocuklara rağmen boşanma diyebiliriz. Burada genç kadınların verdiği cevaplardan bir tanesi örneğin yirmi altı yaşındaki Melike'nin anlaşamayan anne babanın yanında çocuk da mutsuz olacaktır. Sırf çocuk için kötü bir evliliği devam ettirmek çocuğa iyilik etmek değildir bence demiştir. Aynı şekilde genç kadınlar şunu da belirtiyor. Artık ülkemizde psikoloğa gitmek, deli doktoruna gitmek olarak algılanmadığı için çocuğumu psikoloğa götürerek bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatabilirim. Bu dünyanın sonu değil diyorlar. Ee, ama biraz daha olgun kadınların buna cevabı ise, örnek vermek gerekirse, mesela otuz iki yaşındaki Merve Hanım, çocuklarımız varsa onlar büyüyene kadar boşanma kararını ertelemeliyiz. Çünkü psikolojisini etkileyecek ve ben bunu istemem. Eğer eşim çocukları düşünmeden böyle bir kararda ısrarcı olursa bu beni sinirlendirir demiştir. Ee, aynı şekilde bu yaşın etkin olduğu bazı başlıklardan bir tanesi de bir diğer alt başlığımızda e, aile terapistlerine bakış açısında karşımıza çıkıyor. Genç kadınlar bu konuda daha profesyonel yaklaşıyorlar. Bunu daha normal kabul ediyorlar. Neden olmasın şeklinde düşünüyorlar ve zaten çoğu üniversite hayatı boyunca arkadaşları veya işte çevrelerinde psikoloji eğitimi alan veya psikoloğa giden arkadaşları olduğu için bu konuya ılımlılar. Mesela yirmi dört yaşındaki Ezgi bu konuyla ilgili: eşimle iletişim sıkıntısı yaşarsam ona aile danışmanına gitmeyi teklif ederim. En ufaktan en ciddi konulara kadar destek almaktan çekinmem. Benim, eşimin ve ailemin sağlığı için lazım bu. Bir profesyonelden yardım almanın zararı olmaz demiştir.
Dediğimiz gibi bunu aslında profesyonellik olarak düşünüyorlar ve diyorlar ki yani genellikle e, evliliğini düşünen ve eşini seven kişi e, böyle bir çözüm yöntemi varken buna gitmiyorsa bence bu bir sorundur diyorlar. Çünkü madem böyle bir imkan sağlanıyor bize ve benim evliliğim sağlıklı ilerlemiyorsa bir profesyonelden yardım almalıyım. Bunun nesi anormal şeklinde cevap veriyorlar. E, ancak fark olarak görebileceksek otuz iki yaşındaki, e, otuz sekiz yaşındaki Yasemin Hanım konuyla ilgili aile terapisine gitmek yerine dostlarıma danışırım ama aile danışmanlarına kötü bakmıyorum. Destek almak isteyenler vardır. Aslında güzel bir hizmet ama ben gitmem. Aklıma ilk o gelmez yani demiştir. Ee, şunu fark ettim. otuz, yani ortalama otuz tabii ki. Üzerindeki kadınlar aile danışmanlarını veya aile terapistlerine bakış açıları şu şekilde. Evliliklerinde yaşadıkları sorunlar, eşlerinle yaşadıkları sorunları mahremiyet olarak görüyorlar. Bu mahremiyeti de bir yabancıya açmak istemiyorlar. Onun yerine eş dost dediğimiz kavrama danışmayı tercih ediyorlar. Çünkü bir yabancının onları anlayabileceğine de pek olanak vermiyorlar. Mahremiyetlerini de yıpratmak istemiyorlar. Çünkü özellikle toplumda hala şunu fark ettim. Cinsel hayatta yaşanan sorunlar veya ev içi tartışmalarda bu bunu bir başkasına anlatmanın günah olduğunu düşünenler bile karşımıza çıkabiliyor. O yüzden bu konuda daha temkinliler diyebiliriz. Evlilik ve boşanma algısında çalışmıyor. Oradan ilerletir misin Betül? Evlilik ve boşanma algısında önemli başlıklardan bir tanesi de hani algılarda farklılıklar ne gibi şeyler olabilir dediğimizde eğitim durumu karşımıza çıkıyor. Yani fark ettiğim şey bu mülakatları analiz ettiğimde. Eğitim durumu farklı olan insanlar, örneğin lise mezunu insanlar, üniversite mezunu insanlara nazaran daha çok ekonomik kaygı duyuyorlar. Boşanmaları sonucunda e, nasıl bir işim olacak, nerede çalışabilirim veya nasıl maddiyatım olabilir şeklinde düşündükleri için boşanmaya biraz daha temkinli yaklaşıyorlar. Ama üniversite mezunu veya hala hali hazırda çalışan insanlar varsa bunlar boşanmanın sonucunda ekonomik kaygıyı fazla taşımamaktalar. Bu da hani e, onların yüklerinden bir tanesini aldığı için boşanmaya ılımlı bakıyorlar diyebiliriz. E, bir diğer konuda eğitim durumunda statü denkliği. Özellikle genç kadınlar, üniversite mezunu ya da üniversite okuyan kadınlar evlenecekleri eşlerinin de kendileriyle aynı eğitim düzeyinde olmalarını istediklerini belirttiler. Bunun hatta çok önemli olduğunun altını çizdiler. Mümkünse en kötü benimle denk ve benim üzerimde olursa çok memnun olurum şeklinde belirtmişlerdir. Bir diğer konuda ilk oturumun başında Ayşenur arkadaşımızın da değindiği gibi evliliği erteleme ve öteleme konusu. Ee, üniversite okuyan kadınlar doğal olarak yüksek lisans düşünenler özellikle evliliklerin engel oluşturabileceğini düşündüğü için evlilik yaşında biraz erteliyorlar diyebiliriz. Örnek vermek gerekirse bu statü denkliği konusuna yirmi dört yaşındaki Ezgi, okulum bitmeden evlenmek istemem, ailem de izin vermez zaten ve evet eşimin eğitim durumu benimle denk olmalı, mesela üniversite mezunu olmayan birini ailem kabul etmez demiştir. Bu bir örnek olabilir.
Evlilik ve boşanma algısında benim en çok dikkatimi çeken konu ve üzerinde daha çok çalışmak istediğim konulardan bir tanesi dizi ve filmlerin algılarda ne gibi rol oynadığı. Ee, filmler belki biraz daha uzakta kalabilir ama özellikle diziler üzerinde çalışılması gereken çok önemli konulardan bir tanesi. Çünkü bilhassa genç kadınların algılarında ciddi rollere sebep oluyor. Ee, kişiler burada mesela her dizide maruz kaldığımız hepimizin bildiği lüks yaşam. Her dizide mutlaka bir kişi zengindir, bir e, lüks bir yaşamı vardır ve bizim hayatta göremediğimiz, belki denk gelemediğimiz yerlerde yaşıyor, o şekilde hayatlarını sürdürüyorlardır. E, buna maruz kaldıkça kişilerin buna açlığı ortaya çıkıyor. Bilmediğiniz bir şeyi öğrendiğinizde onu daha çok ister hale geliyorsunuz. Bu da genç kadınlarda etkisini görebildiğimiz bir şey evlilik konusunda. Çünkü e, halihazırda herkesin ağzına zengin eş muhabbeti geçiyor. E, böyle bir imkan varsa neden maddi düzeyi daha iyi bir insanla evlenmeyeyim şeklinde düşünceler de ortaya çıkıyor dedik. Hani romantik yaklaşmanın yanı sıra aslında altyapıda da böyle bir istek beliriyor diyebiliriz. Aynı zamanda dizi ve filmlerdeki önemli konulardan bir tanesi de popüler aşk karakterleri. Ee, genelde genç kadınlar belli başlı tutmuş dizilerin aşk karakterlerini, hani senaristlerin çizdiği aslında var olmayan karakterleri fazla ister hale geliyorlar. Ve evliler eşlerinden, bekarlar da gelecekteki eşlerinden böyle beklentilere giriyor diyebiliriz. Bu kendimde de eleştirdiğim bir konudur. Kendimden de yola çıktığım bir konudur. Muhakkak etkileniyoruz yani. Ben etkilenilmediğini zannetmiyorum. Örnek vermek gerekirse yirmi üç yaşındaki Ahsen, mesela eşim popüler bir tip olsun isterim. Benim için her şeyi yapabilmeli. Kara Sevda'daki Kemal mesela. Adam vazgeçmesin sevdiği kadından isterim şeklinde belirtmiştir. Bunu farklı dizi ve farklı karakterlerden de duydum sıkça genç kadınlarda. Sonuç olarak e, toplumsal değişim ve kitle, kitle iletişim araçları ile birlikte etkisiyle ülkemizde son yıllarda aile, evlilik ve boşanma konularında yeni yaklaşımlar ortaya çıkmakta ve boşanma oranları yükselmektedir. Başta da bahsettiğimiz gibi. Farklı örnekleri olmakla birlikte genel olarak mutlu bir bireyliğin, mutlu bir bireyin mutlu bir ailede yetiştiğini söyleyebiliriz. Bundan dolayı aile kurumuna önem verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu nedenle birkaç tane önerim olacak nacizane. Mesela e, evlilik terapistleri, danışmanlık hizmetleri evlenmeyi düşünen çiftlere devlet eliyle ücretsiz olarak sağlanabilir. Belki tek seferlik zorunlu olabilir. Ee, hani bunun sayısı artırılamayabilir doğal olarak ama tek seferlik en azından bu devlet eliyle yapılabilir diye düşünüyorum. Aynı şekilde boşanma sürecinde ve sonrasında yetişkinler ve çocuklarına e, destekleyici hizmetler verilmelidir. Yetişkinler tabii ki verilmeli ama onun sıra çocukların altını çizmek istiyorum. Bu konuda hala bilinçli olmayan aileler olabilir. Bu konuda devletin tek seferlik de olsa bahsettiğimiz gibi çocuklara bir destek hizmet sağlayabilmesi gerektiğini düşünmekteyim.
Üçüncü olarak az önce bahsettiğimiz dizilerin algılardaki rolünden sonra dizi ve film, magazin gibi, özellikle magazin de bu konuda çok etkin, etken, kitle iletişim araçlarının daha sağlıklı denetlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir denetlemeden bahsedebiliriz, evet, ama ne kadar sağlıklı orayı tartışabiliriz diye düşünüyorum. Bir başka önerim, aile kurumunda yaşadığı sorunlarla ilgili daha fazla çalışmalar yaparak e, yasa yapıcı ve kamuoyuna e, duyurun, dikkatini çekecek, farkındalık oluştur, oluşturulabilecek çalışmalar yapılabilir. Aslında benim çalışmamda bunun nacizane kendimce bir çabam diyebiliriz. Bu konuda daha fazla dikkat çeken çalışmalar yapılmalı ama bu akademik açıda kalmamalı. Yani belli yerlerde, belli sitelerde, belli kitaplıklarda, kütüphanelerde değil, belki daha halk diliyle, daha halkın anlayabileceği şekilde e, tercih edilen kitle iletişim aracı olabilir, yayınlar olabilir. Duyurulması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda bilinçlen, bilinçlenilmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle genç, gençken buna başlanılmalı diye inanıyorum. Son önerim de, yani benim kendimce en önem gördüğüm, en altını çizmek istediğim konulardan biri. Başta kendim, çevrem ve sonrasında mülakatını yaptığım arkadaşlarda fark ettiğim şey, kişiler ailelerinden, anne babalarından ve yaşadıkları aile ortamından, gördükleri evlilikten çok etkileniyorlar. Bu onların gelecek tasavvurunu çizmelerinde çok büyük bir etken. Bu yüzden ben de diyorum ki işe nereden başlayabiliriz? Hani akademik çalışmalar, kamuoyu duru, denetlenme belki elimizin yetmediği kadar ama bireysel olarak yapabileceğimiz bir şey var. Ben de o yüzden şöyle düşünüyorum kendimce. Yetişkinler kendi evliliklerinde örnek olarak, örnek davranışlar sergileyerek, gerekirse bu konuda yardım alarak çocuklarına örnek olabilirler. Bizler de belki bekar kadınlar olarak ya da nişanlı kadınlar olarak da bu konuda destek alarak, e, sağlıklı örneklere bakarak gelecekte kendi çocuğumuzun algısında belki sağlıklı bir profil çizebiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.